Merhaba, hoş geldiniz. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda o oda vlogu geldi. Başımın etini yediniz resmen, oda vlogunu çek, odan nasıl bir görelim diye. Sürekli bana bunu sordunuz. Ben de size yüz bin abone özel oda vlogu yapma kararı aldım. Öncelikle hepinize çok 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 teşekkür ediyorum beni yüz bin abone yaptığınız için. Tabii ki sadece bu yüz bin abone özel videosu oda vlogu olarak kalmayacak. Sizin bana sorduğunuz birkaç soruyu da yanıtlayacağım bu videoda. Benim hakkımda merak ettiklerinizi. Ama bunları yapmadan önce videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve size muhteşem bir haberim var. Tamı tamına arkadaşlar yüz bin abone özel on kişiye bin dört yüz elli V P hediye ediyorum. Detaylar için Instagram'ımdaki son posta gidebilirsiniz. Instagram'da paylaşmış olacağım bunu. Öncelikle şu soru çok fazla sorulmuştu ve alternatifleri, bunu cevaplamak istiyorum. İlk başladığında buraya kadar gelebileceğini düşünmüş müydün? Buralara kadar gelmek zor muydu? Nasıl başardın tarzında bir soru almışım. İlk başladığımda buralara gelebileceğimi düşünmüştüm açıkçası. Çünkü gerçekten çok severek yaptığım bir şeydi ve eğer ki bir şeyi gerçekten severek yaparsanız eminim ki karşılığını göreceksinizdir. Kitlemi de çok seviyorum. Onların bana karşı tutumu da beni çok seviyor şeklinde olduğu için başarılı olacağıma inanıyordum. Zaten inanmak da her zaman başarmanın yarısıdır. Tabii ki buralara kadar gelmek zordu. Pes etmek istediğim noktalar da oldu. Yapamayacağım galiba dediğim zamanlar da oldu ama her zaman istikrar ve azim başarıyı getiriyor. Pes etmedim, denedim ve bir şeyler başarıldı. Başarılmaya da devam edecek diye umuyorum. Şöyle bir soru almışım. Şimdiki abone hedefin ne ve takipçilerinle oynadığın videolar yapacak mısın? Şu anki abone hedefim yüzden sonra iki yüz elli bin hayali kurmuştum. Seneye bu zamanlarda bir sene içinde umarım iki yüz elli bin abone olmuş olurum. Olacağımıza da inanıyorum eğer bu şekilde azimli bir şekilde çalışmaya devam edersem. Takipçilerimle video çekmek de eğer ki bir içerikte bir insana ihtiyacım oluyorsa zaten takipçilerimi Discord'dan üyeleri çekiyorum, biliyorsunuz ki birkaç tane kanalda bu tarz video var. Kızlarla beş ve beş yaptığımız, erkeklerle beş ve beş yaptığımız videolar gibi. Bu tarz içeriklerde tabii ki takipçilerimle birlikte oynuyor olacağım. Eski videolarımdaki samimiyeti koruyorsun, korumaya devam edecek misin diye bir soru almışım. Benim için hiçbir zaman izleyici sayısı fark etmiyor. Benim içeriğimi bir kişi de izlese, yüz bin kişi de izlese ben aynı şekilde heyecanlı ve mutlu bir şekilde içerik üretmeye devam edeceğim. Çünkü yaptığım şeyi seviyorum. Benim için bir kişinin izlemesiyle yüz bin kişinin izlemesi arasında hiçbir fark yok. Önemli olan benim içeriğimi birinin severek takip etmesi. Bu şekilde içerik üretmeye devam ettiğim sürece de size samimi geleceğime inanıyorum. Sorulara cevap vermeden önce birazcık odamdan bahsedeyim size. Çok fazla arka arkaya soru cevaplamış olmayayım. Öncelikle arkadaşlar odama girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi şurada bir komodinim var ya da aynalık, artık her ne deniyorsa. Burada makyajımı yapıyorum genellikle. Bütün bakım malzemelerim, ya makyaj malzemelerim burada duruyor.
Burada hazırlanıyorum genellikle. Yayınlara hazırlandığım kulisim bu bölge <laughs> açıkçası. Neden bu kadar güzelsin diye bir soru gelmiş. Buna da cevap vermek istiyorum. Kesinlikle siz beni güzel gördüğünüz için size güzel geldiğime inanıyorum. Yoksa öyle çok güzelmişim gibi hissetmiyorum genel olarak. Teşekkür ederim. İltifat eden pek çok insan da vardı. Vlog yapacak mısın diye bir soru da gelmiş. Açıkçası vlog yapacak kadar renkli bir hayatım var mı pek emin değilim. Ama ileride daha sosyal bir insan olabilirsem, bir editörüm olursa vesaire neden olmasın. Şu anda biliyorsunuz ki bütün içeriklerimi kendim üretiyorum, kendim çekiyorum. Bütün her şeyini, kapak tasarımını vesaire her şeyi kendim yaptığım için çok bir vaktim olmuyor. O yüzden vlog içi şu anlık benim için zor bir içerik. Burada arkadaşlar iki tane puflarım var gördüğünüz üzere. Bunları annem dikmişti. Burada da oyuncaklarım var. Genellikle video arka planı olarak bunları görüyorsunuz. Bunlardan size bahsetmem gerekirse bu League of Legends'ın porosu. Bu bir lira şu oyuncak yakalama aletlerinden kazandığım bir dinozor. Bu ilk izlediğim animenin karakteri olan Happy. Bu bir Fortnite laması. Bu lisedeki ünvanlarımdan biri olan bir e, çip, çipura, çupra artık her neyse bir balık ismiydi benim lakabım bir dönem. Bu da bir hediye bana gelen. Aynı şekilde bunlar da hediyelerim. Bu da doğum günü hediyem. En sevdiğim anime karakteri olan Estes'in bir figürü. Bayağı seviyorum kendisini. Geçen seneki doğum günü hediyemdi. on bin abone olduğundan beri takipteyim. Bu işi yapmak ne kadar zor ve tavsiyelerin ne olurdu? Bu işi yapmak açıkçası göründüğü kadar kolay değil. Bunu gerçekten kendim yaşayan biri olarak söylüyorum. Önceden dışarıdan baktığımda ya ne kadar kolay, insanlar eğlenirken video çekiyor ve para kazanıyor gözüyle bakıyordum ama asla öyle değil. Kesinlikle zor. İşin içine giren insanlar beni anlayacaktır. Dışarıdan eleştirmek her zaman çok kolay oluyormuş. Ben açıkçası bunu öğrendim. Bu işi yapmak isteyen insanlar vesaire varsa tavsiye verebileceğim tek şey istikrarlı olmaları. Eğer ki azmederseniz ve pes etmeden devam ederseniz mutlaka karşılığını almaya başlıyorsunuz. Tabii ki kalitesiz bir içerik üretip bunun arkasında durmanızdan bahsetmiyorum. İçeriğinize de güvenmeniz gerekiyor yaptığınız konuda. Bunlara dikkat ederseniz bence bir yerlere kesinlikle gelebilirsiniz. Bunca negatif insan arasında hem oyun hem normal hayatta nasıl böyle pozitif kalabiliyorsun? Yani siz benim hep gülen yüzümü görüyorsunuz çünkü sizi eğlendirmek için içerik çekiyorum ve sizin eğlenmeniz için benim de eğleniyor olmam lazım. Tabii ki gerçek hayatın zorlukları ya da kamerayı kapattığım zaman üzgün olduğum günler oluyor. Ama elimden geldiğince bunu yansıtmadan profesyonelce yaklaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de pozitif kalmaya çalışıyorum. Nasıl başardığımı ben de bilmiyorum sanırım. Birazcık karakteristik bir özellik. En çok merak ettiğiniz bölgeyi göstereyim şimdi size. Burası arkadaşlar benim çalışma alanım. İşim, her şeyim. Yani aslına bakarsanız günümün çoğunu bu koltukta ve bu bilgisayar başında geçiriyorum. Şöyle bir baktığınız zaman burada Kişisel bakım ürünlerim, eşyalarım var arkadaşlar. Bunları genellikle yayınımı bitirdikten sonra cilt bakımı yaparken, gece bilgisayarın başında otururken hallediyor oluyorum. İki tane monitörüm var. Bu monitörden e, oyun oynarken, bu monitörden yayın yaptığımda yayın chatini takip ediyorum. Veya ki bu monitörde edit yaparken bu monitörümde başka şeylerle ilgileniyor oluyorum. İki tane ışığım var odayı aydınlatması için. Aynı şekilde bir kameram var. Kapağını her zaman kapalı tuttuğum. Bir takıntım sanki açık tutarsam izlenecekmişim gibi <laughs> hissettiriyor bana. Bir izleyicim bir günün nasıl geçiyor diye sormuş. Bir günüm genellikle bu koltukta oturarak geçiyor. Sabah kalkıyorum, edite başlıyorum. Bir video editi mutlaka oluyor. Editim bittikten sonra kapak tasarımlarına başlıyorum. Kapak tasarımları bittikten sonra yükleme yapıyorum. Yükleme ayarlarını hallediyorum derken günüm ilerledikten sonra da eğer ki o gün kendimi hala zinde hissediyorsam, pozitif hissediyorsam spora gidiyorum. Sonrasında geri geldiğimde de yayın açıyor oluyorum. Sonra tabii ki çok yorgun oluyorum, uyuyorum ya da birazcık daha enerjim varsa dizi falan izliyorum bilgisayarda. Terapi olmayan ama sana terapi gibi gelen şey nedir diye sormuş birisi. Buna oyun oynamak vesaire diyeceğimi düşünenler olabilir ama kesinlikle değil. Müzik dinlemek genellikle modumu çok yükseltiyor. O yüzden müzik dinlemek bana kesinlikle terapi olarak geliyor. Şöyle garip bir soru almışım. Aslında garip değil, çok normal. Hiç maçına gelen toksik kişiyi susturmak yerine o kişiyle kavga ettin mi? Yani uzun zamandır insanlara bu, bu şekilde cevap vermeyi bıraktım. Çünkü gerçekten saygısız ve eğitimsiz bir insana ne kadar konuşursanız konuşun bir işe yaradığını düşünmüyorum bunun. Belki öncesinde yapıyor olabilirdim ama artık yapmadığım bir davranış. Çok uzun zaman oldu yani böyle bir tavır sergilemediğim. Buse ilk olarak yüz bin abone hayırlı olsun. Eğer sosyal medyaya uğraşmasan ne yapardın demiş. Kesinlikle kendi mesleğimi yapmazdım. Ee, biliyorsunuz ki ben ağız ve diş sağlığı okudum. Yani hemşire sayılıyorum bir nevi. Ama yapmak istediğim bir meslek değil bu. Yine bilgisayar üzerinde yapacağım bir meslek olurdu diye düşünüyorum. Çünkü bilgisayarda iş yapmayı seviyorum. İnsanlar oyun ortasında bir anda sinirlenip küfredebiliyor. Rahatsızlık duyuyor musun veya uyarıyor musun diye bir soru almışım. Hatta birisi devamında bu sorunun sanırım sen de küfrediyor musun demişti. Tabii ki küfrediyorum ama çok fazla küfür kullanmıyorum. Videolarımda vesairede küfürleri çoğunlukla sansürlüyorum. Ama insanım çok sinirlendiğim noktalarda tabii ki benim de küfrettiğim oluyor. Çok saygısızca bir şey değilse küfürler, rahatsızlık duyup uyarmıyorum. Genellikle susturuyorum. Ben bu şekilde saygısızlık yapan insanları susturuyorum arkadaşlar. Hiç konuşmaya vesaire girmiyorum o insanlara. Gerek yok çünkü. YouTube'a başladığını öğrendiklerinde nasıl tepki verdi yakınların ve benzeri demişler. Ve genellikle ailemin tepkisini de çok sormuşsunuz. Ben herkes tarafından desteklendim ama annem şu anda beni videoya çeken kişi. O da kendi yorumunu yapabilir bu konuda. Ne, nasıl tepki verdiniz ben sosyal medyada içerik üretmek istediğimi söylediğimde vesaire?
Ben kızımın hep arkasındaydım. Ne isterse yanında olmaya çalıştım.
Ve e, gurur duyuyorum kendisiyle.
Duydunuz arkadaşlar.
Gayet de başarılı.
<laughs> Teşekkür ederim. Kitleni seviyor musun? Sevmez miyim? Hepsini çok seviyorum. Yani zaten kitlemi sevmesem bu işi yapabilir miydim? Hiç zannetmiyorum açıkçası. Hedeflerimi sormuş birisi. Hedeflerim şu anda YouTube için iki yüz elli bin aboneye ulaşmak. Yani yüzden sonra iki yüz elli bin hayalim vardı. Şu anda bu hayali kurdum. Ve birkaç sponsorluk hayali var aklımda. Mesela Valorant'ın partneri olmak istiyorum ve birkaç markayla işbirliği yapmak istiyorum. İleride de bunları başarabileceğime inanıyorum. Yani inşallah diyorum. Spor gelişim sürecini merak ediyoruz abla. Arkadaşlar şu an zayıf gözüküyor muyum bilmiyorum. Ama tamı tamına altı kilo verdim ve daha zayıflamaya da devam ediyorum. Bir yedi sekiz kilo daha vermek istiyorum. Eski halimin fotoğrafını da koyarım şu kenarlara bir yerlere açıkçası. YouTube kanalının sorumluluğu sana zor geliyor mu demiş birisi. Ee, ve seni çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum. YouTube kanalının sorumluluğu bana zor gelmiyor. Çünkü bir insan nasıl kalkıp sabah uyanıp sekiz saat iş yapmaya gidiyorsa aynı şekilde ben de kendi işimmiş gibi buna oturup yapıyorum. Çünkü bundan gelir kazanmaya çalışıyorum. Bazen tabii ki yorduğu oluyor. Çünkü bir işte çalışmaktan herhangi bir farkı yok ama yani yapmaya devam ediyorum. O kadar da zor gelmiyor. Tabii ki her işin bir zorluğu var. Birazcık daha odamdan bahsedeyim size. Burası arkadaşlar yatağımın olduğu bölüm. Şurada bir küçük sandalyem var. Tabure ne deniyorsa artık bilmiyorum ona. Burada kalorifer var yatağımın dibinde. Kışın hiç üşümüyorum sayesinde ve bir tane taş var üstünde. Tuz, kaya tuzu muydu? Öyle bir şey bu da. Elektriği alıyormuş. Annem sürekli elektrikle haşır neşir olduğum için benim yürüyen bir elektrik trafosu olduğumu düşünüyor açıkçası. İnternet niye video gelmiyor sorusu gelmiş. Aslında bunu birkaç videomda cevapladık, yayınlarda cevapladık. Hatta Intel'le son gün yayın bile açmıştık Twitch üzerinde ama görmeyen insanlar olabilir tabii ki. Neden gelmiyor? Çünkü Intel Kanada'ya taşındı arkadaşlar. Artık orada yaşayacak ve orada çalışıp kendine bir hayat kurmaya çalıştığı için bilgisayara maalesef hiç vakit ayıramıyor. Yaklaşık belki de iki haftadır biz hiç bilgisayar üzerinden iletişim kuramadık kendisiyle. İleride tabii ki daha müsait olursa, hayatını düzene sokarsa belki videolar gelebilir. Pembiş filin adı ne oldu diye sormuşsunuz. Pembiş filin adı Fülfül oldu arkadaşlar. Sebebi ise benim en sevdiğim menünün tavuk dünyasında fülfül olması ve fille fül kelimesinin birbirine uyumlu olmasından dolayı adını Fülfül koymak istedim. Beğendiniz mi bilmiyorum ama bence güzel ve hoş bir isim oldu. Abla saçların nasıl dayanıyor? Hani sürekli boyuyorsun ya. Birisi de demiş ki annen sürekli saçını boyamana kızmıyor mu? Hayır, kızmıyor öncelikle arkadaşlar. yirmi üç yaşıma gireceğim bu ayın yirmi beşinde. Artık kendi kararlarımı verebiliyorum tabii ki. Yıpranmıyor arkadaşlar saçlarım. Bunun da açıkçası psikolojik olduğuna inanıyorum. Hani hiçbir şey olacağını düşünmüyorum saçımı boyarken ve hiçbir şey olmuyor. Gayet sağlıklı ve güzel saçlarım var. Neden boyadığımı da soranlar olmuş. Seviyorum, değişiklik yapmayı seviyorum. Bu yüzden boyuyorum.
Ee, ilk aldığım seti sormuşsunuz Valorant'ta. Valorant'ta ilk aldığım set Ejder setiydi. Hatta bildiğiniz o set için oyuna başlamıştım. O set oyuna gelmeseydi şu an bu kanal olmayacaktı belki de. Bir hayvan olsam hangisi olurdum Buse abla? Bu arada seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bir hayvan olsam sincap olurdum. Arkadaşlarım da zaten beni genellikle sincaba benzetir. Ben de bazen güldüğümde sincaba <laughs> benzediğimi düşünüyorum. Senin için manevi değeri en yüksek eşyan ne? Boynuma taktığım bir kolyem var arkadaşlar. Şöyle küçük bir kalp kolyesi. Bunu altı yedi sene önce annem doğum günümde almıştı. Aldığı günden beri boynumdan hiç çıkartmadım. Benim için manevi değeri en yüksek eşyam olabilir. Sorular bundan ibaret. Odam da bundan ibaret. Çok da büyük değil. Burada bir komodinim var. Yatağımın yanında duran. Ojelerim var. Oje sürmeyi çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Bu dolap da yeni alındı. Hatta videolarımı izleyenler bilir. Önceden daha küçük bir dolabım vardı. Ama eşyalarım sığmayınca yeni bir dolap alma kararında bulundum. Burası odamın en kötü bölmesi açıkçası. En rahatsız olduğum kısım. Çok fazla kablo olduğu için hiç sevmiyorum. Tabii ki en sevdiğim kısım ne diye sorarsanız bilgisayarımın olduğu kısım. Belki bazılarınızın şu defter dikkatini çekmiştir. Yazarak bir şeyleri not almayı, içeriklerimi nasıl yapsam diye düşünmeyi seviyorum. Burada bir kargom var. Henüz açmadım ama içinde e, Atomik Alışkanlıklar diye bir kitap var. Ne olduğunu biliyorum. O yüzden açmadım. Vaktim yoktu. Başka ekipmanlarımı soran insanlar çok oluyordu. Kısaca bahsedeceğim. Monitörlerimden bir tanesinin satışı durdurulduğu için adını vermeme gerek yok. Ama M S I'nin bir e, monitörü, diğeri de H P'nin bir yan monitörü. Ona göre daha kalitesiz olan. Elgato Facecam kullanıyorum kamera olarak. Fare olarak Logitech'in G üç yüz beş faresini kullanıyorum. Klavyem SteelSeries Apex Pro, mikrofonum Blue Yeti arkadaşlar. Kulaklığımı da soruyorsunuz. Kulaklığım da Arctis yedi. Bu kadar. Eşyalarım bunlardan ibaret. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim beni yüz bin aboneye ulaştırdığınız için. Gerçekten bu benim en büyük hayalimdi ve başarmış olduğum için çok mutluyum. Hepinize yüz bin kez çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.